Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler Serpil biraz fide aldı. Onları dikecek. Ben damlama sistemimizi şöyle kurdum. Biraz güneşli, biraz ağaçların gölgesi düşüyor. Şöyle dizdim. Damlamalar açtık, damlıyor diplerine. Serpil de biraz fide aldı. Bunları dikecek birazdan.
Herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Selamun aleyküm. Hayırlı günler.
Bunların ne stili ne fidesi Serpil biliyorsun herhalde.
Biliyorum. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben dün ıcık stil aldım bizim koyun deyişiyle. Siz fide diyorsunuz.
Birçok yerde fide deniyor. Bizim bölgede de stil deniyor.
Dün bayram ziyaretine gelmiş eltim, kaynım, yani kendi çocuklarım, çok sevindim, sürpriz yaptılar. Onu da biz burada otururken şey geldi arabayla.
Bunu satan stilciler geldi.
Stilci. Evet, zaten de yerimiz hazırdı. Hazırladıydık, haberiniz var.
Ben de damlamala sistemini şöyle kurdum.
Ben şöyle stil aldım da şunlar biraz boynunu bükmüş, sıcak, çok feci sıcak vardı bugün.
Şöyle ağladığı da görünüyor zaten damlalar damlayarak.
Ben burayı ektim. Ekerken çekim yapmadınız.
Şeyin çok şeyin çok faydası oldu. Bu bir kireçlenme işi oldu da e, kireç sökücü pıskırtmıştık. Bir de içine bidonun içine atıp da su vermiştik ya. Çok iyi oldu şu anda. Şu bidona da attık. Dışından da pıskırttık, püskürttük. O yüzden hani şimdi damlama fire vermiyor. Hep damlıyor gözenekleri.
Ben Arife gün, değerli izleyenlerim, Arife gün e, ıslanmış tohumlarım vardı, ekeyim dedim. Ben Furkan geldi çekim yapmaya. Ne eşim mezara gitmiş gelebildi. Ben çekim yapamadım sizlere. Buradan yedi sekiz tane borusu ekili şu anda. İçini de hortumuna sulayıp ektim. Hem de
Bamya, buraya bamya ekmiş, e, mısır ekmiş, bamya ekmiş değil mi?
yok şu mısır. Şu baştaki mısır. beş tane boru bamya. iki tanesine bezelye aldım bu sene <laughs> denemek için geçen, geçen sene de.
Bamyayı çok ekmişsin ya.
Sevdim ben onu.
Bence iki olsa yeter yani.
Geç, e, geçen sene de iki ektiydim denemek için. Sevdiğim için bu sene bir şey çıkardım. Bamyanın tohumunu değiştirdim. Hani kendin tohum almadın ne diye soranlar var.
Çiçek tohumu almış bu sefer.
Benim bamyam Hint bamyası çıktı. Böyle böyle iri, bizde onu biraz hani tadı iyiydi de. Çiçek bamyası diye aldım, inşallah ondan çıkar. Bir de bezelyeyi denemek için iki tane. Bu sene de bezelye deneniyor.
Ee,
Daha fasulyemi de ekemedim. O da şurada duruyor tohumu.
damlama, damlamamız da çok güzel böyle ağlıyor, damlıyor bakalım.
Yetişemedim. Çiğnemişsin ya, keserle kazamadım. Kazdığım yerleri de tek tek hortumunla suladım. Yani sulayıp ektim, öyle kuruya ekmedim. Şimdi de damlatıyor üstüne. Şimdi de sitillerimizi dikeceğim. İnşallah hayırlısıyla tutar bunlar da.
Evet, bağlarımız falan
Ben geçiyorum şu yandan.
birazını soğuk aldı. Çok az bir bölümünü genelde de kurtardı, bayağı iyi.
Ben şuradan başlayayım.
Şöyle.
Gölge yerlerde başka şeyler ekiliymiş.
Şurada.
Ben güneşe kaldım diye.
Biraz daha gölge gelse olur aslında Serpil.
Ya yetiştiremem ki, stil çok.
Akşama mı kaldım bu sefer de?
Bu sefer de karanlığa kalırım. Şöyle.
Zaten birçok kişi bilir. Şu domates.
Domatesler biraz sıcaktan mı olmuş? Ne olmuş onlar?
Şu iki domates bildiğim kadarıyla. Serpil şu patlıcan mı?
Patlıcan.
Şu patlıcan. Şunlar da biber çeşitleri, cinsleri artık. Dolmalık. Dolmalık var mı? Şey herhalde.
Yok. Cin biberi.
Cin biberi. Normal Bursa biberi dedikleri herhalde Bursa biberi. Değişik değişik. Hoşuna gidenlerden almış Serpil bakalım.
Yetiştirebilirsek inşallah buraya da yeter.
Yetmezse ilave takviye alınacak.
Ben stillerimi dikmeye başladım. Şöyle ıslanan yerlere değerli izleyenlerimiz. İnşallah tutarlar, bana bir daha iş çıkarmazlar bunlar.
Bu şeylere e, damlanın akıp da yumuşattığı yer, yumuşattığı yerlere dikiyor.
İki taraflı dikiyorum ben. Şöyle. Tek taraflı dikiyordum. Yani yazlık oluyor koca damlamaya. İki tarafına da ıslanıyor.
Fideleri tamamen dikince daha bir ayrı güzel olur. İnşallah tutar. Sıkıntısız.
Ben şöyle bulduğum yere dikeyim. Bunlar şey biberiymiş. Şu elimdekiler. El izlenen. Ee, büyük boynuz biber diyorlar. Etli etli. Ben kışlık için inşallah olursa kırmızı biber yapmak için aldım. Adamın dediğine göre öyle.
Yemek biberi için mi?
Kandırmadıysa.
Yemek biberi mi?
Yemek biberliği yapacağım. Hani bu iri iri olur. Buraya mı geldiler abi? Şey açık koymuş, hep geldiler. Koş koş. Evet değerli izleyenlerimiz. Ben stilimi, biber stilimi stilledim. Domatesimi iki tane şöyle tabak aldıydım. Onlar da stilledim. Biraz pörüşür gibi olmuş. İnşallah onlar da suyu yiyince kalkarlar. Herhalde sıcak havadan olmuşlar ya.
Olabilir. Ben yüzüme bir su tuttum da içine işlememiş, sıkıymış şeyi.
Herhalde şey susuz kalmış biraz.
Serpil'e ben bir yardım olsun diye fasulyesini fasulyesinden mısır bir sıra mısır attım.
Daha yeni girdi bu Mustafa da.
Şöyle bir de fasulyesini atayım da yardım olsun.
Sağ ol, eline sağlık. Islanmışlar yine onlar da çıkar biliyor musun? İyice yüzüne koyma da. Heh. Üstlerini koy geri. Ben de son şeylerim kaldı. Cin biberlerim. Herhalde şu yedi veren. Bir de fındık aldım beş bağda. Bunları da diktim mi? Salatalığı unutmuşsun. Salatalık da yoğunmuş zaten adamda da. Getiririm dedi. Salatalık stili fidesi yani alacağım.
İnşallah emeğin karşılığını şeyden Serpil uğraşın.
İnşallah. Rabbim büyük. İş Ya ona koruyucu şey diyorlar herhalde ziraatta.
Bunlar boya mı nedir ya?
O da sırıksız fasulye.
Boyası çıkıyor. Şey mi? Olduğu yere mi?
Aynen. Hani sırık, dinak direkt ya biz burada sırık. Dikilmez ona.
He. Yani şey mi? Olduğu yere yayılıyor mu?
Hmm, olduğu yere dönülür.
İnşallah olur ya.
Bugün bayağı bir saat beş, beş gibi girdim.
Bizim şeyimiz e, uğraşımızın karşılığında görüyorsunuz. Damlamalar fire vermeden açılmış. İyi oldu.
İyi yapmışsın sağ ol. <laughs>
Bu dışından kireç sökücü. Bir içinden açtım.
İkisine, ikisine de atma. Tekine at da tekine, tekine değişik geçeyim.
İki tane atayım mı?
Fasulyeyi. Yani şu boruya başka fasulyeyi geçeyim.
He.
O sıraya ek. Bana yardım olsun diye girdim madem.
E, o da zaten belden özürlü. Fideler için, stiller için bükülüp duruyor.
Yine de çabuk başardım. O kadar stil vardı ki.
Son mu bunlar?
Var biraz daha. Beş tane diye var şunda.
Çin biberi var oğlum.
Öbürlerini diktim. Domates dört boru oldu değerli izleyenlerimiz. İnşallah tutar. Ben burada kalanlara da almayı düşünüyorum. Salatalık fidesi getirince adam. Bu sefer de şey alacağım bir kasa. Linda. Şu neymiş? Ot mu biber mi bu benim stilli diye. Bilemedim. Linda alayım da onda şey yapalım. Sos mus yaparsak sert domates. İki kasa daha almayı düşünüyorum.
Biraz salçanı yaparsın ya.
İyi. İşte salçama geçen sene hep o sertlenirdi ya. O iyi oluyor. Ama bu da ağaçmış. Nasıl güzel damlamışlar, ıslatmışlar. Herhalde şu yedi veren. Öbürü fındık biber. Bu şeyin yaprağından belli.
Ya kurumasın da yedi versin, sekiz versin, fark etmez.
Hı. Geçen sene benim vardı. Yediye ayrılıyor gerçekten. Yedi kok gibi oluyor aynı. Bir kokta. Şimdi biberlerin boyu iyiymiş. Onlar benim gibi iyice sırık olmuş. Şunlara bak hele.
Çin biberleri bu.
Şimdi biberlerin boyu normal. Öbürleri pek uzamış. Bunlar toprağa şeyini koyunca inşallah şöyle bir ayağa kalkarlar.
Bunlar böcekler, böcekler falan kesmesin diye herhalde ilacı var bunun. Toprağın içinde.
Koruyucu herhalde.
İlaçlı, boyalı gibi abi.
Tamam.
Git arı git. De arı geldi bana uydurdu aklını.
Bir şey yapmaz arı ya sen.
Yapması sana gelsin.
Gelsin ne olacak ya? En fazla bir doping yapar. O da belki de şeye de iyi gelir hastalıklara.
Dün aldım. Yine böyle ikindi vakti dikemedim yani. Hem şeyimiz tam sulu değildi, hazır değildi damlamamız. Hem de bayram ziyareti için ben anneme gideceğim. Akşam oldu değil mi? Dün de oraya gittik.
Evet, evet şuraya da attım sandım ben de.
Bugüne kaldı. Bugün de büyük bir oranda tamamlanmış oluyor ikinci.
Bir şekilde yapılıyor ya. Burada birkaç eksiği var, onu da alacak. Bir salatalık alacak. Herhalde üç dört tane domates.
Üç dört tane almayacağım domatesi. iki.
Şey.
İki kasa alacağım. Beş tane yirmi kaldı herhalde.
İyi. Yani eksiklerin neyse ona göre.
Aynen ben biliyorum. Karar almışsın. Görüyor musun stili?
He, sayısını biliyorsun.
Göz kararı aldım ben hiç gitmeden. Saymadım burayı.
Sayabilirim.
Yo ne kadar gideceğini ne bileyim.
Sonuçta
İkişerli dikiyorum gurur murur diye.
ben de ikişerli atıyorum bu. Biri çıkar biri çıkmaz düşüncesiyle.
Bak. Bazen <laughs> Kemal Sunal'ın dediği gibi devletlerin şeye çıktığı kadar oluyor diyor ya.
Fasulyeyi.
Ben bazen üçe de çıkabiliyorum.
Balkan devletlerin arttığı gibi mi?
<laughs> Aynen. Bak hele sarmaşa hiç fayda etmiyor o ilaç. Gördün mü? Gene çıkmış.
Gitmeyecek gibi olursa bir daha geçerim olmazsa.
Yo yo sarmaşa hiçbir ilaç fayda etmiyormuş.
Öyle mi?
Öbürlerini çıkarmıyormuş da bu çıkıyor.
Bir sarmaşığın da hakkından gelir zaten.
Gayrı. Gayrı bunu da tutup tutup yolacak çıktıkça.
Bir onun hakkından gelirim. Komplesi
İnşallah.
sıkıntı oluyorsa.
Şu damlamana bir tane bir şey vur, bir tane burada akmıyor bak.
Orada şey bağlantı noktası yani.
Değil. Bağlantı noktası akıyor şura.
Yok. Bak bir tane damlamaya çalış.
Şu bağlantı noktası mı akmıyor yani? Şurada akmıyor. Onu da vur.
Hmm. Bunları tutma.
Bazen arada bir iki tane göz çıkıyor.
Ben onu ayarlayayım gözleri. Sonuna geldim şuraya.
Bakayım. Bir, iki, üç,
Niye fasulyeyi fazla aldın ya sen?
dört.
Başka ekeceğin yer var mı?
Yok. Fazla almışsın.
Bir bardak alsan yetermiş. İki aldım.
Hmm.
Fazla at sen de.
Dursun. Bir dahaki seneye lazım değil mi?
Fazla attım. İkişerli zaten. Biri tutmazsa.
Bir dahaki seneye lazım değil mi? Bir şey olmaz. Bağlayalım koyalım eve. Değil mi?
Tamam.
Bana şeyi bir getirirsen çok sevinirim. Öbür biberi.
Ben şuradan bir karık daha bunu dikeceğim. Üç tane borum kalıyor. O boruya da domates alacağım. Biber dikmeyeceğim ayrı. Şurada salatalık yeri bir tane. Geniş olan. Bugün değerli izleyenlerim stilinden uğraşırız biz. Oralarda size söyledim zaten. Bezelye, bamya, şu, şu bu ektik yukarıya. Ben ektim geçen Arife gün. İnşallah hayırlısıyla çıkmayı nasip etsin Rabbim. Getir oradakileri hepsini. Sonuncu mu? Tamam. Getir. Burada akmayan yerlere de bu getir onu vur. Biber kaç tane diktik biz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş herhalde. Ver. Bu işte şey fındık olan belli.
Hmm.
Yaprağından belli.
Şu muydu o sorun olan?
Şu herhalde. Bir de şuralarda vardı kor gibi. Aslında kireç sökücü onu niye işlememiş? Aktı mı?
Bazı yerlerine gelmeyebilir anne.
Yo hep açmışmış da.
Şura var bir de.
Bir de şurada var. Bağlantı yeri mi orada?
Birkaç tane, birkaç tanesini yaparız ya.
Yo şurayı diyor.
Ora akmaz ki anne, orada şey yok.
Ek.
Tamam.
Şura var bir de baba.
Aktı mı? Göster. Bir iki tane var. O, o bağlantı noktası.
Orada yok herhalde.
Burada.
Şura şura.
Şu arada var.
Tamam. Başka? Şu mu?
Bak oralara. Vurmam ki ben.
O.
Tamam mı?
O. Şöyle oluyor ya. Birkaç tane fire önemli değil, onu açarız.
Neyse birazdan devam edelim anne.
Hadi bakalım.
Evet değerli izleyenlerimiz, biz mutfağa geçtik. Tekrardan selamünaleyküm hepinize. Dışarıda işlerimi biraz hallettim. Az bir yerim kaldı. Ee,
Yetişmeyen stiller vardı, alınacak.
dört tane borum kaldı yani dört damlama. Onda biri salatalık yeri zaten.
Bu ara. Evet, salatalığı yoğmuş adamı zaten o gün.
Ben e, ikisine de bir tane kasa gidiyor. İki boruya bir domates gidiyor. Onu da Linda alacağım. Linda hani şu salçalık domates.
Bir tane kalıyor. Ona da şey diyorlar. E, demre diyorlar ismine de. Lokantalık bibermiş herhalde. Biraz iri. Bir tane de tek tek biber alacağım. Bağıyla aldıydım öbür şeyde önceden gördüğünüz gibi videoda. Bu sefer de kasada tek tek e, ekililer var. Bir tane ondan almayı düşünüyorum. İnşallah nasip olursa tutar. Bir daha bize masrafı aşmaz.
Bir, bu arada içeriye geçtik. Serpil bize bir yumurta pişiriyor.
Lafa daldım.
Ee,
Biz yeşil soğanla tarlada görünce şöyle yemek yemek istemedik. Hafif bir şey. Sadece yumurta ve soğan, yuha ekmek, dürüm yapıp yemeyi <laughs> düşünüyoruz. Onun için şimdi tarladan geldim, elim ayağımı yıkadım. Yumurtamı pişireyim gayrı, yani Ramazan ayda geçtiğine göre hangi saatte yersen ye. E, oruç gideri yiyemiyor ki zaten.
evet. Yiyemiyor fazla zaten ya. Canım bir şey istemiyor.
Kahvaltıyla duruyor. Bir çay içtik işte çocuklar gelince. Bir şey de yemedim ben çayın yanında.
Biraz ben de atıştırdım. O yüzden fazla bir şey de yemek istemiyorum şimdi.
üç dört tane yumurta çozulatayım size, öyle diller çozulatma. <laughs> Soğanla bakalım içimiz çekti. Yiyebilirsek. Bu arada da akşam oldu ha. beşte girdiydim. Saat kaç?
İyi de getirdin ya.
İyi diktim çabuk.
Hmm.
Yine de hızlıyım.
Fasulyeleri de ben attım mısırından.
Ağır gibi görünüyor ama yine de senin de yardımın oldu, sağ ol.
Ben de üç üç tane çizi şey attım ben de. Bu üç boru.
Bir mısır, iki fasulye. Aynen. Geçen de ben sekiz cızı değil, sekiz boru ektim. Siz yiyordunuz kimse.
Hmm.
Bir de sertidi, seninki yumuşak yine.
Evet, damlalar benimkinden yumuşak.
Ben keserle açtım. Sen de çiğnemişsin böyle, kollarım söküldü.
Acele etmeseydin ya.
Ama şimdi onlar şişmiştir, ıslak ya bir de. İnşallah biterler.
İnşallah işte bir uğraşıyoruz, ne yapalım orada.
Ha şimdilik Allah'a şükürler olsun, o üç boruyu da kollersek inşallah bu senelik şiremizi ektik. Dediğim gibi bir zarar ziyan olmazsa hani tutmama
Nasip, nasip olursa diye.
ya da dolu şu bu yağ vurgun olmazsa şimdilik kolledik bakalım.
Evet, biraz erken diken arkadaşlar var da onlar şey yapmış. Ee, soğuk vurmuş falan.
Bozuladı bak. Bu da koyu yumurtası organik. Şöyle. Her zaman her zaman da yemek yenmiyor ya gerçekten. Yazın insan hafif şeyler istiyor canı.
Yemek istemiyor şu anda ya.
Şöyle pişsin sıcak sıcak size.
Ağır yemeklerden istemiyor yani şu sıralarda.
Mide zaten şeyden çıktığı için pek kaldıramıyor.
Evet. Yani bir çorba yapsan bile hani yarın falan.
<laughs> Senin çorban oruçta
Hiç yani başka yemek falan istemiyorum inan yani.
Haline bakarsan değerli izleyicilerim, kendi görünmüyor ama böyle yalvarır gibi gözleri çorbaya.
Yarın da bir çorba <laughs> düşünebilir ki.
Yarın ola hayrola bakalım.
Evet. Ben ağır bir şey istemiyorum ya. Hafif hafif.
Bizim yumurtamız şöyle pişe dursun. Neyse sizi de fazla yormayalım.
Onun üstüne bir biber gezdirelim mi?
Gezdir onu. Ona bakma. Onu nasıl olsa pişirin, gezdirin.
Tuz attın.
Attım.
Tamam.
Neyse bugünlük videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Hepinizden Allah razı olsun. Tekrardan hayırlı akşamlar. Son bayram günümüz de mübarek olsun bugün. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
Evet, son bayramın son günü.
Evet.
Üçüncü günü.
Hı hı.
Herkese tekrardan hayırlı bayramlar. Tekrarını hepimize nasip etsin inşallah Allah.
İnşallah.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.